Katya'cığım, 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 nasılsın? Ben geldim. Ne yapıyorsun? İyiyim, iyiyim ama şşş, bebeğim uyuyor. Bakayım, bakayım. Bebeğin nasılmış? Aa, bu bir troll. Ve iyi misin? Yeşil noktaları var gibi. Sana ne oldu? Her şey normaldi. Mamasını yedi ve uyudu. Ne maması? Hangi mama? Nasıl bir mama? Bak burada biraz kalmış. Ah Kati Kati. Ben bunu biliyorum, biliyorum. Ben ne? Yanlış bir şeyler mi yaptım? Kati, Kati. Bu yeşil bir çim ve özellikle büyülü. O çok sevdi tabii ki de. Çünkü şekerli, tatlı. Sen bensiz ne yapardın? Ben olmasaydım hiçbir şey yapamazdın. Neyse ben yardım edeceğim senin trolüne. Hadi yapalım. <laughs> Kati kati kati. Haydi başlayalım. Sihirli değneği eline al ve başla. Örümcek. Balkabağı. Şimdi de benim en sevdiğim çamurdan sümük. Ve en önemli şey tek boynuzlu atın sümüğü. Ah ah Kati, bensiz ne yapardın sen? Ben böyle bir şey bilmiyorum. Nasıl yapılır? Benim evimde yok böyle bir şey. Daha önce hiç görmedim. Şimdi her şeyi karıştıracak mıyız? Evet. Şimdi de benim büyüğüm. Kulika pıtıka tun. Oy oy oy. Evet evet. Bunu yemesi gerekiyor. Lütfen ye. Uy. Uy.
Nene, teşekkür ederim. Her şey oldu. Evet Katy, artık öğrendin. Bir dahaki mama yaparken dikkatli olman gerekiyor. Birisi ağlıyor. Gidip bakayım. Ağlayan burada galiba. Bakalım kim burada ağlıyormuş. Bu küçük bir troll. Ağlama. Burada seni kim yalnız bıraktı? Hiç kimse yok ki. Böyle bir şey olmaz. Şimdi eve gidelim. İşte eve geldik. Senle ne yapmalıyız? Buldum. Yastık. Gel otur. Sen neden üzgünsün? Kitaba bakayım. Bebeklerle ne yapılırmış? Özellikle de trollerle. Hiçbir şey yazmıyor. Ben küçükken ne severdim? Ben oyuncaklarla oynardım. Bak meyveler. Sarı, yeşil, pembe. Ve bir de kalp. Başka ne yapıyorlar? Buldum. Yemek yiyorlar. En sevdiğim peynirli sandviç. Al ye. Küçükken ben ne yerdim başka? Bebek maması. Tamam. Bebek mamasıysa bebek maması. İnanamıyorum. Çok iyi. Bebek maması yapıyorum. İlk kez. Bebek maması için süt ve mama gerekiyor. 10 dakika karıştıracağız.
Hazır. Hadi ye. Aferin. Hepsini yedin. Yedin, oynadın. Başka ne yapalım? Sana bir taç yapacağım. O çok güzel. O uyku zamanı gelmiş. Uyusun da büyüsün yine. Tıpış tıpış.